Başiskele Kariyer ve İstihdam Merkezi ilçede ikamet eden ve iş arayışında olan vatandaşların umudu olmaya devam ediyor.
Çıkmak için de hızlı gel.
Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü'nün ilk döneminin ilk icraatlarından biri olan Başkim, iş arayanlar ile işverenler arasında köprü kurarak istihdam seferberliğine destek veriyor.
Bak. Görüyor musun? Paparayla birebir. Çıtları görüyor musun?
Başiskelelilerin çalışma hayatına katılarak hem aile ekonomisine hem de ülke ekonomisine katkı sağlamaları amacıyla istihdam seferberliğine büyük destek sağlayan Başkim, binlerce kişiyi iş ve meslek sahibi yapmayı sürdürüyor. Başkim, son olarak Başiskele'de üretim faaliyetlerini sürdüren firmalarında işe alım süreçlerinde aracı oldu.
8 milyon, 7 milyon, 7 milyon. Yeni eli arayı yeşil.